Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin Turu kanalımda hoş bulduk. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyiz. Güzel oyuncu Ebru Şahin'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Kanalımız yenidir. Kanalımız yeni olduğu için kanalımıza abone olup videolarımıza like edip kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. İyi izlemeler. Hoşça kalın.